Aşkım ya. Ama ben geldim, oturuyorum şimdi, parka geldim. Pardon. Yok yok, oturdum ya. Tamam, oturarak bekleyeyim bari. Yarım saate gel canım. Tamam aşkım. Pardon. Merhaba.
Merhaba.
Gazoz içer misiniz? Sevgilimle buluşacaktım da. O da geç gelecekmiş. Kızlar her zamanki gibi bekletiyor işte. Yarım saate falan geleceğim dedi. Ben de biz çok gazoz içeriz de beraber. Bizim aşk dolu bir gazoz içme serüvenimiz var da. Soğuktu. Şimdi onu beklersem sıcaklayacak. Ben de size ikram etmek istiyorum da içer misiniz bilmiyorum. Seviyor musunuz gazoz?
Severim.
Ha.
İkram değil mi? <laughs>
İkram ikram. <laughs> Ben çok severim ya gazoz. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapayım, geziyorum.
Güzel, ben de geziyorum öyle Kadıköy'de. Severiz burayı. Güzel. Ortamı güzel ya bir kere. Her türlü insan var ya açıkçası yani. Ay.
Teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim, afiyet olsun. Telefonda ne yapıyorsunuz?
Ne yapayım, öyle Instagram'da geziyorum.
Hangi burçtunuz bu arada?
Burçlara inanmam.
İnanmaz mısınız? Ha.
Teraziyim ama.
Terazi. Ben de inanmıyorum da işte öyle bazen sorası geliyor ya insanın. Soruyorum. Ben de kovayım.
Kız arkadaşım bir şey demez mi?
Yok yok, ne olacak canım? Demez yani, öyle şey bir kız değil. Normal.
Ben olsam sinirlenirim yani.
Allah Allah.
Aynen.
Ama mesela şey düşün yani, ikram etmesem hem yani şey olur. Ne yapacağım ki? İki tane mi içeceğim?
Ama hoş değil yani.
Ha. Siz buralı mısınız?
Yok, buralı değilim.
Ha, buralı değilsiniz.
Aydın'dan geldim ben.
Aydın mı? Ha.
Aynen.
Isparta'yı biliyor musunuz? Ben de oralıyım.
Biliyorum.
Yakın oluyoruz mu ya? Aydın, Isparta.
Yani birazcık ama çok değil.
Yöresel olarak aynı galiba biraz.
Aynen.
Değil mi?
Orada da Efe falan vardı galiba.
Aynen aynen. Heh, oradan.
Aynen.
Evet. Hemşeriyiz o zaman. Bir nebze olsun.
Yani bir tık.
<laughs> Alo. Polat abi. Abi nasılsın? İyi abi, ben de sağ ol, teşekkür ederim ya. Çok özledim seni ya. Valla iyi, çoluk çocuk nasıl? İyi iyi. Ya bir şey diyeceğim. Ha, içti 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 aynen, bir beraber içiyoruz da. Bu gazozların içine ne var abi ya? Valla böyle bu kafam dönmeye başladı ha. Abi siz güzel üretiyorsunuz ama ha. Ben bu kadar beklemiyordum böyle bir üretme şeysi yani. Bu kadar iyi üretebileceğinizi. Yok abi, seve seve içiyoruz ya. Bir tane arkadaşı, aynen arkadaşıma ikram ettim şimdi, o da içiyor. O da sevdi yani bayağı.
Ne var bunun içinde?
Efendim?
Bunun içinde ne var, ne var?
Bir saniye Polat abi, ben kapatayım.
Polat abini başlatma ha.
Bir saniye hemen kapatayım. Polat abi.
Kapat şunu. Ne var bunun içinde?
Bir şey diyeceğim. Bu yüksek sesle konuşma tavrınızı hiç beğenmedim. Tanımadığınız bir insana karşı ben ve bizim bu toplum gerçekten beğenmezdi.
Sen filozof musun?
Filozof Atakan'ı bilir misiniz? Ben onun abisiyim.
Ben her şeyi bilirim, biliyor musun?
Valla.
Bunun içinde ne var?
Gazoz.
Ne bu ya? Bunun içinde ne var?
Bir şey söyleyeceğim abla. Bu kadar kızmana gerektirecek bir şey yok. Polat abimle konuşmamı yarım kestin.
Polat'ını da, Çakır'ını da başlattırma. Polat kim? Polat, bunun içinde ne var? Hangi kızın yanına gidiyorsun sen böyle yapacaksın?
Üstünüze dökülecek. Yeni çıkardık.
Biraz içseydim bari, çöpe gidecek ya. Biz onu Polat abiden zar zor aldık. Bu bizim, tamam anlatıyorum.
Al sana Polat abi.
Tamam anlatıyorum.
Ne var bunun içinde?
Tamam anlatıyorum. Dinleyecek misiniz? Siz filozofu falan da tanıyordunuz.
Hı, söyle.
Şişeleri koyalım öncelikle.
Ha.
Bunların ikisi de sade gazoz olarak adlandırılıyor.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Biz dinlemediniz ki, bir 30 saniye dinleyin.
Bunun içinde ne olduğunu bana söylüyor musun? Kafandan aşağı dökeyim mi?
Şimdi bu ürün bizim. Yeni bir hani farklı gazoz firmaları var ya. Biz de dedik ki kendi gazoz firmamızı kurarak yeni bir firma üretelim dedik. Bu firmayı ürettikten sonra dedik ki şişesi böyle olsun, tasarım böyle olsun. Hani birkaç diğerlerine de benzesin. İçine de birazcık tatlandırıcı, ekşi...
Bilmem ne varsa içine koy.
Hayır.
Hala estağfurullah diyor bana ya, sen beni çıldırtacak mı?
Bir şey diyeceğim. Çantanız düşüyordu. Biz buna bak sana...
Sana ne benim çantamdan ya? Bunun içinde ne var ne?
Ha, sizin tahmin ettiğiniz gibi bir şey yok aslında. Benim sevgim ve şefkatim var. Aşkımla gururumu da içine koyduktan sonra karıştırdık. Aydınlı hemşerim böyle yapmaz ya. Sodamı içebilir miyim gazozumu?
Geri zekalı, ne var bunun içinde?
Telefonunuza bildirim geldi. Niye ayağa kalktınız?
İçsene şunu. İç.
Şey diyeceğim abla, çok özür dilerim ya. Sana bir kamera şakası yapıyorduk da bu kadar tepki vereceğini anlamamıştım.
Siz manyak mısınız ya?
Biz gökten geldik. Abla bir şey diyeceğim. Şurada kameramız var. Olay ne biliyor musun? Bir otursana. Ben çok şu an korktum, şişe ağzımda patlıyordu. İyi misin? Ben iyi miyim bana sor.
Sinirliyim.
Sen direkt o kafaya girdin ya. O kafada düşünmeye çalıştın. Bu tepkini ölçüyorduk.
Ha bir şey yok yani.
Hayır hayır, tertemiz.
Akıllı insan yok tövbe.
İsim neydi?
Şevval.
Özür dilerim. Normalde biz YouTube'da kamera şakaları yapıyoruz ve kamera şakasında da olay bugün şeydi. Gazoz ikram ediyorum. Sonra telefonla konuşup şey varmış gibi ya da işte şeyler oluyormuş gibi.
Tamam da.
Burada işte kamera sonucuna bakayım nasıl tepki vereceksin demiştim. Çok güzel tepki verdi gerçekten. Hakkını helal eder misin bana?
Etmem.
Biz hemşeri çıktık artık.
Tamam, helal olsun.
Sen yarısını içtim, yarısı üstüne döküldü. Teşekkür ederim. Güzeldi.
Rica ederim.
Ben Eren. YouTube'da Eren Kıştan diye bir şey. Bunu YouTube kanalımda yayınlayabilir miyim acaba?
Olur, sorun olmaz.
Süper. Beraber izleriz hemen, onu kalır. <laughs> Ailem falan da izler.
Tamam.
İzleyelim mi şimdi? Bakmak ister misin?
Tamam, izleyelim.
Süper. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi her videonun sonunda yapmış olduğumuz gibi geçen videomuza gelen yorumları okuyacağım arkadaşlar. Artık bu seriye video sonunda devam ettiriyorum. Çünkü yorumlar kısmına görüyorum ki benimkini de oku, şu yorumu da diğer soruda cevapla tarzı şeyler alıyorum, yanıtlar alıyorum. Muhammed Yıldızer 17 demiş ki abi şu kameramanı değiştir gözünü seveyim de ya demiş. Kankam olacak, değiştireceğim. O yani olabilir, arada titriyor olabilir. Eren Reis ne olur artık haftada 2 video gelsin. Kral be lütfen, çok Sarıyor videolar demişsin. Emirhan Sezgin 6247. Kankam ya haftada 2 video aslında çok istiyorum ama ve lakin başka işlerle de uğraştığım için yetiştiremiyorum açıkçası. Ama 2 video atınca benim de işime geliyor. Deneyeceğim. Revan Müzik demiş ki en iyi seri ve en iyi YouTuber abi Azerbaycan'dan seviliyorsun. Bir dahaki videoda yorumlarda okursun. Bir dakika umarım demişsin. Kankam okudum. Selamlar Azerbaycan'a. Sen de seviliyorsun. Teşekkür ederim. Bu kanalın gerçekten en sevilen serisi ve ben de çok sevdiğim bir seri dedikodu şakası. Çünkü insan hani birisinin yanından ayrıldıktan sonra merak ediyor hakkında bir şey konuştular mı konuşmadılar mı? Bu merakı da gidermiş oluyoruz açıkçası. O yüzden de ben bu seviyorum yani bu videoyu. Güzel videoydu. Güle güle zevkle izledim demiş. Overthinking 2611 teşekkürler. Devamı gelsin diyenlerdenim demiş. Hüseyin Karaaslan 1393. Doğan 5008 yorumunu okudum. Cevap vermeyeceğim. Yaz aşkı arıyorum videosu. Bekliyoruz bro. Overthink kankam. Olabilir olmayabilir. Tutmaz o şakalar artık. Eskiden tutuyordu arkadaşlar bu tarz şeyler de. Mehmet Emin Yaz 3420 demiş ki selamlar, bu videoların konusu güzel, devamını bekliyorum demiş. Kalbini atmışım. Teşekkürler, devamı gelecek. Başarılar kardeşim, güzel bir videon olmuş. İçeriklerin harika demiş. Serkan Şenyüz. Murat YKN 1905 demiş ki kurgu bunlar. Teşekkürler. Sezgin Recep 9211 demiş ki hak ettiğini alamayan tek YouTuber'sın kral ama her zaman arkandayım, seviliyorsun demiş. Çok teşekkür ederim. Azerbaycan'dan seviliyorsun abi yazmış. Teşekkürler Azerbaycan'a, sevgiler selamlar. Eren 2 senedir takipteyim. Overthink çok teşekkür ederim. Eren ben seni Azerbaycan'dan izleyirem daima demiş. Sultan, yani sadece bu ismini okuyabildim. Çok teşekkür ederim. Türkmenistan'dan selamlar yazmış. Dildoran. Abi tüm videolarını izliyorum. YouTube aleminde çok seviliyorsun abim demiş. Taraftar Style'a çok teşekkürler. Kamerunlu Osman'dan selam var. <laughs> Kanka bu videoyu izliyorsan teşekkürler. Kadıköy'de seninle bayağı sohbet etmiştik. Abi bir şey soracağım. Sen yapıyorsun yapıyorsun, helal olsun. Hiç dayak yemedin mi? Kızın sevgilisi gelmiştir falan. Herkese seviyeli yaklaştığım için sevgilisi de gelse bir problem olmuyor. Sonuç olarak sadece şaka yapıyorum. Farklı bir amaç gütmüyorum videoda. Harbiden çok iyi bence de, en azından başkaları gibi kurgu değil demiş. Buradan birine gönderme yapmış. Şevki Çakır teşekkürler. Ben de göndereyim. Giresun'a gel, bu videoları orada çek. Fevzi. İnşallah. Arkadaşlar daha fazla videonun yorumunu okumak için diğer videoyu açın, oradan devam edeceğim. Bu video bu kadarlıktı. Kendinize çok iyi bakın. Bu videonun yorumlarını diğer videolarda okuyacağım arkadaşlar. Ona göre yorumlar yaparsanız kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir diğer videoda görüşmek üzere.